Acıktın mı aşkım?
O kadar acıkmadım ki. Hiç yemek yemediğim bir saat benim. Dali komalık uyuyor. Yani bu içeriği evlerde niye yapmadık ya? Niye yapmadık?
Şu an Özgür bizde kaldı yine ve çekime gidiyoruz. Sizin için sahur vlogu. Tipim de bu şekilde Özgür.
Sahur vakti anam.
Tabii.
Girelim mi? Tosta girelim mi?
Bence çayı salalım.
Tosta girelim mi?
Deneyelim isterseniz. Makine çalışıyorsa.
Ya da böyle direkt bunların üstüne sürüp mürüp mi yiyelim?
Benim favorim.
Ekmeği buzdolabından çıkartmaya yedik. İşte ılık olaydı.
Ceset gibi bu ekmek.
Pijamam salı pazarından.
Buyurun soframıza, buyurun.
Altı iki kat, iki kat değil mi o? Tek kat mı?
Bu. Ha.
Kalk çay yap o zaman. En küçük sensin.
Bin bak şu part beş şu part yok mu ya?
Boğazımızda kalır.
Oldu.
Vallahi şu halimizle bir thumbnail.
Şeyi algılayamıyoruz bile. Nerede durmalıyız?
Zaman.
Tost deniyor muyuz?
Bilmiyorum. İsteyen makineye geçsin, ben basarım. İsteyene basarım. Bu beş sesimi duyan herkes, toksik ilişkilere hoş geldiniz. Ben Aslı.
Ben Öykü.
Ben Onat.
Hayırlı Ramazanlar. Sahurdayız. Çok şey yapmayın, uyuyor millet. <laughs> Evlerimizde yapmadık, buraya geldik. Niye böyle bir aksiyona girdiğimizi biz de bilmiyoruz. Evet.
Yemin ederim <laughs> çok sabahın körü.
<laughs> Çok sabahın körü.
Çok sabahın körü.
<laughs>
Sizinle aynı zaman dilimini yaşamak için her türlü şebekliği yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden bir zahmet beğenin lan.
Evet. Öyle demeyelim de.
Abone, biz gelince de habere.
Hayırlı Ramazanlar. Hey, biz gelince haberi gelsin evler.
Bir davul yok muydu bunun arkasında?
Hey, bana bir şey yapın burada.
<laughs>
Tam manilik. Biz gelince haberi gelsin evlerinize, haberi gelsin.
Sabah marşı.
Alın anam pideleri. Hayırlı Ramazanlar size gelsin.
Abi.
Oy!
Hadi bismillah.
Bizim ne pidemiz ne sıcak çayımız var.
Ya pide olsaydı iyiydi be abi. Pide canım
Oo.
Evet.
Aa,
çektirdi şimdi.
Pide.
beni bir sıraya yollayacak mıyız işte?
<laughs> Evet, bu bir sıraya gitsin. Pide sırasına.
Ramazan
Bismillah. Özgür hadi be.
Ha?
Tost makinesi.
Nerede?
Nerede?
Buzdolabının üstünde.
Sordum sarı çiçeğe.
Hayır, hayır.
Özgür gitmişken şu Özgür'ün bıçağını alayım.
İki parça.
Nasıl iki parça?
Hayır o <laughs> basıncı oluyor.
Getir getir göster.
Ben yurtta kullanıyordum onu.
Getir getir, teşekkür.
Tost makinesi. İki parça tost makinesi.
Ya çalışıyor ya. Üf.
Özgür genelde öyle olur. Üst üste biner onlar.
Şey yapma.
<laughs> Binince basılır.
Tost olur. Sen tost bilir misin?
Basılanı bilirim.
Tost oluyor ama şey çarpılma riskiniz var yani.
Peki Özgür tost olsan bir dahaki hayatında altta mı olmak isterdin, üstte mi olmak isterdin?
İkisi de
İnanılmaz.
Çok iyi.
olamaz çünkü o kaşar.
<laughs>
<laughs>
Aslı.
Özgür rencide etme enerjimizden hiçbir şey kaybetmemişiz.
Evet. Evet.
Umarım patlamaz elimizde. Bu çok dandik bir şeye benziyor ama.
Hadi.
Dandik değil, ben onu kullandım gayet iyi. Ama sene 2014'tü.
Evet.
Özgür'ün kafasına mı kullandın? <laughs>
Ben bunu açamıyorum. Bunu yemeyelim. Evet.
Benim ebe enerjim.
Sen niye böylesin?
Ses kalitemiz iyi.
Ben iyiyim.
Özgür tostunu neli istiyorsun? Seç söyle. Teşekkür ederim kardeşim, sağ ol.
Tostumun iç harcını ben hazırlayabilirim.
Harcını mı?
Haram zıkkım olsun.
Teşekkür ederiz. Ulan
Ya tostçu Onat.
<laughs> dostçum Mahmut gibi oldu bu. Bunun on off düğmesi var mı? Böyle üzerine <laughs> yapınca mı çalışıyor?
Yok bak şey yanıyor.
Bence şu an çalışıyor.
Ya Allah.
Yanıyor, yanıyor.
Bismillah. Kapat.
Niye önce Özgür'ünkünü yaptın?
Bu tekli galiba. İkinci ekmeği almıyor.
Siz hemen sizinkini tost mu almışsınız?
Yok yok, ben tost yemeyeceğim.
Niye tost istemiyorsanız tost makinesi getirdik amına.
Bir tek Özgür'e mi getir?
Bunun bir tozunu alsaydın Özgür, zehirleneceğiz.
Bize böyle bir kokuyor.
Üstünde ya bir şey olmaz. <laughs>
Aa, beyaz topçuk.
Ya.
Bok gibi beyazı.
Her yere döküldü.
Beyaz hiç güzel değil.
Bok gibi bir şey akşam insanlar yiyecek birazdan.
Özür dilerim.
Yani attık burayı artık.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Özgür Bey halleder onu kurguda. <laughs> Ben her şeye bok gibi diyorum.
Domatesin içine Nesquik'ler düştü.
Özgür şey gibi ya, dizilerde makyajlı yatıyor kızlar, makyajlı kalkıyor ya, onun gibi şu an saçları başları yapıldı Özgür'ün. Saçları niye kabarmıyor oğlum senin hiç? Bak benim saçıma bak.
Gece yatmadım ki.
Herkes bir yudum alırsa bu suyu
Hiç mi uyumuyorsunuz oğlum siz?
Kapat, Özgür'ünki pişsin, ben öyle yiyeyim.
paylaşabiliriz.
Ramazan'ın en sevdiğiniz olayı ne?
Ramazan olması.
Yemek yemek.
Oğlum Amerikalı mısın sen Özgür ya?
Sahur seni sever mi? Hmm.
Allah rızası için bir havlu kağıt, bir peçete. Ben önce Özgür'ünkini yaptım. O yiyecek. Ona bir şey olmazsa ben yiyeceğim.
Onu belliydi o.
Ama makine tek tostluk da değil, iki tostluk da değil. Böyle 1,5 tostluk gibi yapılmış boyutu.
Evet.
Evet.
Evet, daha daha.
İşte ne olsun hayatım, mübarek ay. Önemli bir durum.
Siz uyudunuz mu yandınız mı yoksa direkt uyumadan geldiniz mi?
Bilmiyorum ya.
Uyumadan geldik.
Sen yine salatalık yemeyecek misin?
Biraz yerim.
Yemeğin üstüne ben kafayı vurdum mu bir uyurum.
Evet.
Pısıra pısıra artık öğlene deviririm.
Kalktığında iftar olur aşkım.
Çocukken tutuyor muyuz bunu?
Hı hı.
Yarım.
Yarım yarım.
Çocuk orucu.
Özgür hep aynı yerde.
Döndürmeniz lazım. Bu manuel bir alet. Şimdi de öbür tarafını.
Nasıl yani?
Tostun kendisini döndürmek lazım.
Döndürelim.
Primitif, primitif.
Evet.
Vay.
Basıyorum. Şöyle hareketler yapayım da belki burasına da değer.
Ama toz kalkmasın.
Sıkıntı yok.
Bir yorumlara Onat abi lütfen yemesin bak ben kalmayın demiş. Senin için gelsin bebeğim.
Hı hı.
Afiyet olsun hayatım, yarasın.
Götüm. Vurdum da yiyin.
Neli beyaz çikolatalı mı?
Evet, beyaz çikolatalı galiba değil mi?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Tatlı bir şey.
Untao.
Untau. Özgür iyi misin hayatım? <laughs>
Dalmışım.
Burada mısın?
Dalmışım.
Sizin nasıl gidiyor yayınlar?
Twitch var akşam. İyi çok şükür. Özgür tostun pişmemişse de yersin bence artık.
Aşkım yani
Video bitti zaten.
Al hayatım. Aşkım pişmiyor mu şey ya?
Derecesini artırabiliyorsunuz aslında.
Nerede derecesi?
Ben göremedim onu.
aşk olmuştur siktire.
Ya resim de var ya.
Tutar mısın hayatım?
Hop.
Gayet güzel olmuş.
Yarısını paylaşmaya ne dersiniz?
Ben kendime ayrı bastım. Senden fazla kaşar koydum.
Hadi.
Özgür'le aynı tükürüklü şeyi paylaşabilir miyim diye baktım da Özgür'ün tükürleri benim tükürlerime falan değecek orada.
Bas. Şimdi Özgür'ünki pişti.
Ne?
Romantik.
Kesiyorum.
Niye benim peçetemi kullandın ya?
Sildim.
Özgür sadece bir ısırık istiyorum ben. Onun da yarısını versene. Yarısını yarısı.
Yok be.
Eline yedirecek ama değil mi?
Eşinle yersin işte.
Kaşar erimiş mi lan? <laughs>
<laughs> Aa, easy. Fena
Ben
Evet, biraz erimiş.
değiliz.
kendime ayrı basıyorum oğlum.
Elinle yedir, elinle.
Bence bunun üzerine oturmak falan gerekebilir. Bu yetmeyebilir aslında. Ay teşekkür ederim. Çok naziksin.
Afiyet.
Ya ben bunun üstüne oturduğum bir görüntünün bu bölümde olmasını istemiyorum. Hayatım bir salatalı yiyorum ben.
Cheers.
Sizin için okeyse yiyorum.
Yeah. Okay.
Eline sağlık.
Afiyet olsun hayatım, afiyet olsun.
Biraz tatlı tuzlu olur ama. Hadi güzel.
Kaşar koydum, salam koydum. Daha ne istiyorsunuz?
Oh.
Çok şükür.
Ne kadar enerjisi yüksek bir bölüm değil mi?
Harika bir bölüm. İnsanlar neden elimde bir hıyarla beni böyle izlesin ki? Makyaj da yapmadım. Yüzüm zaten çarşamba pazarına benziyor.
Bak.
Oğlum gel salatalık vereyim.
Bu mukbang'i aştı.
Hı hı.
Evet. Ama bizimle birlikte sahur yaparlarsa bence olur, güzel olur yani. Tam o saatte o şeyde izlemeleri lazım.
Evet.
Allah bizimle sahur yapanların orucunu kabul etsin. İftarda.
Amin.
Amin.
Niye gülüyorsun oğlum?
<laughs> Sinirim bozuldu.
Bunun konsepti bu.
Birbirimizi hiç böyle görmedik ki ondan sinir
Evet.
Doğru.
bozuldu.
Bu saatte görmedim sizi.
Görmeyelim de zaten, tipe bak.
Ben zaten bu organizasyonun bir daha yapılmamasını talep ediyorum.
Zaten Ramazan yılda bir kere olmuyor mu?
Keşke iftar mukbang yapsaydık.
<laughs> Yılda bir kere oluyor Ramazan. Bir daha olmasın bu işlem.
Bu akıllarda tek bu soru. Niye iftar mukbang yapmadık?
Buyurun.
Aa!
He.
<laughs>
He.
Bunu şimdi söylüyorsun oğlum ya.
Sabah 4.
Aa, bir kere bunu konuştuk sanki Özgür şey dedi, Aslı'nın sinirine dayanamayız.
Doğru.
Ha evet.
Bütün gün aç kalacaktım ya.
Doğru.
Evet.
Geçen çekim yaptınız değil mi?
Hı?
Hı hı.
Hani aynı evde falan kaldınız ya. Nasıl geçti?
Seks.
A İftira.
Biz evli değiliz. Evli olmadan olmaz. Bu böyle bir içerik şu an bugün.
Biz
<laughs>
Wow.
evliyiz, o yüzden bizde oluyor.
İnanılmazsınız.
Çok seksi.
Bakayım benim tostumda bir emare var mı? Pişmeye dair bir heves, bir başlangıç. Güvenlik görevlisinin bize bakışını gördünüz mü Şerife?
Bak. Ne yapıyorum?
Arkamızdan böyle bir şey. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Aşkım yavaş çalışıyor biraz. Vakit vermen gerekiyor.
Sıcak değilse şöyle bastırayım. Bu bile sıcak değil, elim yanmıyor. <laughs> Şuradan kilidini şey yapınca belki. Heh.
Ama götten açılıyor.
Yani şimdi her şeyi değiştirecek. <laughs>
Bir daha bu salamdan alma. Hindi al, hindi.
Bunu sevmedim.
Ben şimdi.
Tamam. Bir daha sahur yapmayacağız.
Niye? Ben sevdim ya.
He, her sabah gelelim.
Her Allah'ın günü yap. <laughs> Her sabah gelelim.
<laughs> Bedava kahvaltı.
<laughs> Bak çocuk besleniyor. Laktozsuz süt, <laughs> mısır gevreği.
Bitir lan onu bari.
Oo.
Bitir. Ayı.
Nutella çubuğuna sokan Nutella'mı.
Tosttan önce tatlı bir şey yapabiliyor musun?
Araya koy şu an.
Evet. Doğru.
Haydi.
Tatlıyla final yapmak en güzeli. Al oğlum.
Yarısını koçuma.
Çocuk böyleydi bak sabah. Böyle böyle kucağımda taşıdım, yatağından indirdim. Bir hayat mı az yedin? Açlanırsın.
Ha.
Açlanırsınız. Su için, su önemli.
<laughs> Su için bir tane 33'lük paylaşıyorum.
<laughs> 4 kişi.
İşte açayım, herkes bir yudum dönsün. Su önemli, susarsınız. Hararet yapar, hararet. Oh.
Ne çok içtin Aslım ya. <laughs> Kuraklık oldu ya, ne yaptın?
Hiçbir şey değişmemiş amına koyayım. Hiçbir şey değişmemiş.
Öğleden sonra 4 gibi
Anasını s**tim şu an bu <laughs> çekilmiyorsa.
Ben bir bak abi.
çekiliyor mu kanka?
Ay.
Saat akşamüstü 4 gibi ben nehir şelale. <laughs> Şelale.
Bu ASMR tadında bir video.
Anlamadım.
ASMR.
ASMR tadında bir video.
Evet evet.
Dur.
Huzur ya.
Herkes çok sesli bir şekilde çiğneyebilir mi? Hazır mısınız?
Dur, ne çiğniyorum?
Ne bok buluyorsun onu çiğne.
Helal.
Helal helal. Evet.
Vurma lan!
Ya hayatım ya ajlanacaksın.
Ben de bir salata, ben yarım salatalık alacağım. <laughs> Niye ilan ettim bilmiyorum.
Evet evet. Tamam canım.
<laughs> Ama bir çıtırtı sesi geliyor sen yerken.
Güzel güzel al.
Yok yok. Bir kış oldu.
Yani tost desem <laughs> tostla sandviç.
Tostumsu.
Ilık sandviç, ılık.
Kaldır şunu anasını sikeyim.
<laughs> Ama rahatsız oluyor, burada koyamıyorum.
Ben de domates yiyeceğim.
Afiyet.
Ben acıkmam ha. Ben iftara kadar iyiyim ha.
Kız amaç o değil mi zaten?
Evet. Özgür sen boku yedin. Sen aptal aptal şeyler yedin oğlum. Süt yedin, gevrek tutmaz.
Biraz su şeyime
Tutmaz seni. Ekmeğini yiyecektin.
Sütümü de susatacak, susattı.
Ha?
Su. <laughs> Susamak. <laughs>
Bu stüdyoda en yapılmayan şey kahvaltı. Şunları falan götürün evinize yiyin.
Evet.
Yazık günah.
Tost ekmeği sadece iki ekmekle çalışıyormuş arkadaşlar. Tek ekmek olunca bir işe yaramıyormuş.
Hiç mi ılınma yok ya?
İki ekmek ne?
Çizgi bile çıkmamış.
Biri mukbangın altına bana demiş ki abla lütfen artık ağzını şapırdatma. Mukbang yapıyoruz ablam. Şapırtı istiyorlar.
Heh. Şunu kütürdemesi gerekiyor.
Evet.
Bak saçımı toplamış sayılıyor muyum lan?
Tabii.
Bak al sana toka.
Gayet iyi. Senin için bir devrim.
Bence de.
Oh.
<laughs>
Tost makinesi kapanmıştır.
<laughs> Hiç açılmadı bence.
<laughs> Tam tam yeni kendine gelmişti.
Hayır ya, duman görüyorum ben.
Açma, havası kaçıyor kanka. Kapat ya. Şurasını tak. Bekle, sabır ya.
Hatta şöyle kenarlarını kapatayım daha iyi olsun açmam.
Sabır sabır. Huh yap biraz. Huh huh yap.
Acaba gökten hava mı kaçırıyor lan cidden?
Körükleyeyim böyle.
Olabilir.
Ya.
Olabilir. Biraz sabır oğlum. İftarı nasıl edeceksin? Ne kadar güzel ekmek ya.
Abi çok iyi değil mi?
Vallahi mı lan?
Ben bayıldım.
Un tat.
Tadı böyle şey tam böyle krem peynir yemelik üzerine sürmelik.
Öykü istiyor musun?
Yok ablam.
Hmm.
Hep böyle yapıyorsun zaten Özgür.
Ne yapıyor?
Sevmediği hıyarları yiyor.
Hmm.
Evet.
Tuz olsaydı tadını daha yenmez. Siz tuzlu mu seversiniz salatalı yoksa şey mi?
Tuzlayarak yerim.
Tuzlayarak değil mi?
Oo çok kötü.
Onat Bey bir tane galeta ile bütün Nutella bölmesini yediniz. Çubuğu şuradan.
Maksimum verim sağlıyorum.
Bak Allah belamı versin. Çubuğu şöyle soktu karşı. Yani normalde şu ya mesela. Böyle yaptım bak. Yaptın şöyle bir havaya dağıttın. Bu şekilde olmaz.
Sürülen Nutella ile bunun arasında fark var ya tat olarak.
Ne demek o?
Bunu beğenmiyorum.
Bu biraz daha katı gibi bence.
Hmm. Kıvamı da farklı.
Nutella goes yazıyor zaten burada.
Goz ne demek?
Belki
Git.
Sahur için demek.
al bunu git diyor.
Git diyor. Git. Eline taşı diyor işte. Anlamıyor musun? Ben niye bu kadar sinirliyim ya?
Acaba niye?
Özgür'e kalmak nasıl duygu Öykü?
Bok gibi.
Ha. Doğruları söyle.
Sabahları <laughs> yüzüme geğirdi.
Ne biçim hareketler yapıyorsunuz ya?
Hayvan. Bu mübarek günde yakıştı mı lan? Orucum bozuldu mu yüzüme geğirse?
Daha tutmadık hayatım. Bitince niyet edeceğiz.
Değil mi?
Allah'ım ben bu ekibin en dine yakın olmak zorunda mıyım ya?
Amin abla amin.
Şeyleri sorabilir miyim? Orucumu şu bozar mı, bu bozar mı?
Sor hayatım, dinliyorum.
Mesela bekar bir kadın olarak bekar bir adamla aynı evde uyumam.
<laughs> Asla! Salak salak sorular sormayın.
Bence sonrasında alacağınız gusüle bağlı olarak değişir.
Ya bizim muhafazakar kardeşlerimiz sevmiyor. Bize ayar oluyorlar diye böyle bir konsept uydurduk. Yine insanları bize küstürüyorsunuz.
Aslı gördüm.
Oha!
Ulan kaşık gibi kullanıyor.
Ama ekmeğimi sürmem lazım. Başka türlü nasıl süreceğim?
<laughs> Kırıyor atıyor bir de.
Aa! Bak böyle yiyeceğim ekmeği de. Nasıl? Güzel fikir değil mi?
Müthiş.
Hayatım kaşık getireyim, bunu kaşıkla ye. Ye yani. Bu şekilde olmaz. Ben doydum. Bir tane daha domates yiyeyim.
Domates biraz ekşiymiş.
Ay, güzel ama ha, ferah ferah.
İyi ya.
Beni ferahlattı kız.
Değil mi?
Of.
Böyle aslında attıklarını yiyorum ben. Aslında bıraktıklarını.
Hı.
Başka sahur programlarında ne yapılıyor? <laughs> Bunu sen sormam.
Yani
<laughs>
Benim de hemen anlatıyor olmam. Dini hikayeler anlatılabilir. Ben bilmiyorum. Siz zaten bilmiyorsunuzdur. İşte bu tip bozar mı tarzı sorular.
ha.
Mesela diş fırçalama.
O zaman herkes sorsun yani.
Sorun.
Hı hı.
Sor.
Sakız çiğnemek bozar mı?
Bozar.
Öpüşmek bozar mı?
Şekersiz sakız bozar mı?
<laughs>
Evladım! Hocaya sorduğu soruya bak ya.
Yanaktan. <laughs>
Hayır, dilli dudaklı. Aa, ya oğlum merak ettim ya.
Biyolojik olarak tükürün besleyici bir şey var yani. O karşıdakinin tükürünü olmazsan sıkıntı yok.
Ama kendi tükürüğünü de yiyorsun. Hmm.
Kendi tükürünü hep orada ama.
Duş alırsam bozulur mu?
Hayır canım, duş al.
Peki
Mal gibi içme, ağzını açıp
<chuckles> Onu sordum.
<laughs> duşta gargara yaparsan bozulur mu?
suyu içme.
Ha, gargara okey.
Botoks yaptırırsan bozulur mu?
Oha güzel soru da bozulur bence.
Bozulur, vücuduna bir şey enjekte ediyorsun.
Niye ama ben onunla beslenmiyorum ki? Besleyici şey var mı onun?
Hayır, beslemekle alakası yok. Vücuduna bir şeyin karışmaması lazım.
Serum yemek gibi düşünebiliriz.
Mantıklı ya da mantıksız, doğrusu neyse din odur. Mantıklı senin.
Ama yorumlamaya gelmedik mi Aslı?
Gelmedik. Bu yorumlayamaz. Buna mantıklı olup olmadığının hiçbir önemi, izahatı yok.
Evet.
Doğru.
Öyleyse öyle. Mısır gevreği niye çok konuşma?
Peki kocanla öpüşmek bozar mı?
Olmaz olma, hayır.
Bozar.
Yasak, günah, hayır.
Bence o da bozar canım.
Bozar. Bozar.
Bencelik bir şey yok.
<laughs> Din var. <laughs> Gereklilikler var. Bozar bozar. Ne öpüşmesi ya?
Bozar.
Saçma sapan sorular sormayın.
Peki iftarla sahur arası öpüşürsen?
Olur, o olur.
Olur.
O serbest. Helalinse.
Akşamları o zaman.
Karın kocansa evet. Ama biz resmi nikah tavsip ediyoruz.
Aydın bir birey.
Tabii.
Of, yiyorum yiyorum, hava yiyorum gibi. <laughs>
Zaten bu boktan bir şey hayatım. Ekmek ye ya.
Aşkım bu benim ekmeğim.
He, onu mu yiyordun sen, pardon. Krem peynire sürt onu biraz.
Bunu da yiyorum.
Ha.
He, o da olur tamam.
Ay.
Başka bu kadar Nesquik kaldı.
Öyle yani.
Bunu kim bitirecek?
İftarda da yerim.
Yok, iftarda başka bir şey hayatım.
Demir kalsiyum varmış.
Ya yalan o ya. <laughs> Nesquik sponsorlu iptal.
<laughs>
Mısır gevreği
Oğlum.
Kolpa ya.
iptal.
Nestle lan Nestle geri al. Kat atalım.
Oo.
Özür dilerim. Kat atı bunu at.
Yediğimiz en iyi Nesquik falan değil.
Oo, aman tanrım.
Oo. Demir. <laughs>
Umarım gemi olarak gitmiştir.
Bunu da bokladın Onat. Ne hayatımın en iyi Nutella'sı ne?
Alman Nutella'sı gibi vallahi yemin ediyorum.
Bitirdim ben bitirdim yani.
<laughs> Ben de alayım bir tane. Bunu yemeden asla uyanamıyorum. <laughs>
Nasıl?
Çok iyi.
Tadı farklı değil mi?
Aa.
Çok iyi. En büyük kavanozdaki gibi değil. <laughs> Ama o neden biliyor musun? Plastik ya bu. O cam ya.
Evet abi.
Cam kavanozda plastik farkı o
Ha.
Ama burada daha var lan, haberiniz olsun.
kanka. Var var, ben onu tabak atmışım.
Ama sen Onat gibi verimli alamıyorsun. Bu ne ya?
Aynen. Bak öğretim sana veriyorum.
Normal insanı bu ya. Oğlum bitirecek ya.
Önce böyle yere döküyorsun. Kıvam böyle böyle. Sonra böyle böyle çakalıyorsun.
<laughs> Bedeli gaza geliyor.
Böyle evet.
En aşağıdan yukarı doğru emçirmek suretiyle alıyorsun.
Oha.
Rulo yapıyorsun böyle, gördün mü?
İnanılmaz bir şey.
Oğlum lollipop gibi alıyor.
Sonra dilini böyle geziyorsun bak.
Maraş dondurma gibi.
Ya ye şunu be.
<laughs> Benim tahammül seviyem.
Pis pis hareketler yapmayın. Özgür ye lan.
Ha.
Acıkacaksın oğlum, acıkacaksın.
Bir alabilir miyim bir?
Depresyondaki insan gibi ha.
Çocuk da yesin oğlum. Bırak biraz da kardeşin yesin. Yerde bir şeye basıyorum. Şu bıçak var yerde.
Ne ara düştü?
Yok, kahvaltı bıçağı.
Biraz fazla yemiş oluyorum.
Evet abarttın abi ya. Yatıp uyuyacağız, şişeceğiz ya.
Ben de çok yedim.
En kötü şey de bu sahurdan sonra yatıp uyumak ya. Yiyip uyuma fikri bence garip yani.
Ama abi sabah 7-8 olsa çok iyi bak. Yersin işe gidersin tertemiz. Bu saatler çok kötü.
Hangi saatte?
4-5 değil mi normalde?
Evet.
En iyisi tatile çıkacaksın. Akşama kadar yatacaksın. Uyanınca da halsizlikle falan aklına yemek gelmeyecek. Hoş mu?
İşe gidenin tuttuğu oruçla tatildeki oruç eşit sevap point mi?
Bence değil.
Bence de değil.
Ama dinde bence olmadığı için bilmiyorum. Ama hani evet yani biraz öyle. Düşünsene inşaat işçisi güneşin altında çalışıyor 10 saat oruçlu. Ben evde uyuyorum. Yanlamışım götümü.
Olmaz.
Ne yani?
Aynı sevap mı yani şimdi? Allah onu görüyordur. Ona göre şey yapıyordur. Doydunuz mu yavrum?
Çok.
Vallahi elinize sağlık, kesenize bereket.
Allah kabul etsin.
Amin.
Çok enerjik bir <laughs> videoydu.
Çok iyi videoydu.
Tam sahurda izlemelik video. Başka türlü anlaşılmaz bunun şeyi.
Başa uyaralım. Sadece ve sadece sahurda.
Aynen.
İftar da olur.
Final konuşması yap Aslı.
Final konuşması yapıyorum. Hayırlı Ramazanlar diyorum. Bu ilk sahurlarda yayınlarız değil mi Özgür Bey bunu?
Hı.
İlk şeylerde biz bunu yayınlarız.
Hı.
Bunu izleyerek sahur yapabilirsiniz. Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar olsun. İftarda pide kuyruklarınız çabuk bitsin. Teşekkürler.
Amin. Hallelujah.
Hayatım hayır, o değil, o değil, o değil. <laughs> Noel en büyük bayram. <laughs>
Deli her günü bayram.
Sevgililer günleri diyor ki zaten bunlar ecnebi bayramları. <laughs>
Bakın Halis Mulis Türk bayramı. Müslüman bayramı geldi.
Evet.
Dir ellere,
Orucunuz kabul olsun.
Sevgi verir dillere, ver öpeyim elini, elin tutsun orucu.
dillere, diyeyim.
Haydi bakalım.
Afiyet, amin.
Hadi Ramazan davullarını çalalım mı?
O ne demek?
Aa.
Güzel.
Sen de çal bakayım. Herkes çalsın bakayım. Evet, bu da internet tarihine geçtiğine göre.
Evet, şu görüntümüzde geçtiyse internete.
En güzel pijama kimin, bir de onu seçin bakayım, oylayın bakalım.
Benimki takım altım da aynı. Bunlar çorafan gibi giyinmişler.
Puantiyeli mi çizgili mi? Çok çizgili mi?
Ben takım giydim.
Altın.
Aslı bir numara.
Yakam bir şey olmuş bir saniye. Bütün bölüm böyleymiş. <laughs> Şöyle yapayım. <laughs> Normali bu.
Yine olmadı.
<laughs> Evet o. Bozulmuş oğlum bu üstüne yata yata şey olmuş, affedersin.
Ha.
<laughs> Çok komik gözüküyor ama.
Bütün bölüm böyle miydi?
Galiba evet. Hiç bakmadım ki kendim kolejci çocuk gibi yapayım.
Ben şöyle göbeğimi içime çekeyim.
Oo.
Yakışıklı oldu.
Böyle güzel oldu. Yakışıklı oldum.
Vampir oldum şu an.
Vampir oldum.
Kont.
Severim vampir. Edward'ın oyuncağı çıkmış. Bana onu alın doğum günümde.
Aa.
Tamam.
He. 60'lar abla kendini al demiş. Sen bana al. Al ablana hediye et. Bana resmini atıp kendini al diyeceğine ablam.
Ha.
Al bana yolla.
Nereden fışkırdı bu enerji? Son demler.
Son demler.
Edward deyince bir
<laughs> Yükselme.
Edward deyince yükseldim.
Gıbır gıbır oldum.
Nutella da bana bir enerji verdi.
Evet, Nutella'dan dolayı.
Nesquik'in de şeyi katkısı büyük.
Demir.
Değil mi?
Demir.
<laughs>
Tamam hayatım, bitiriyoruz.
Evet, kapatalım.
Hadi bakalım. Nutella'yı şöyle yapayım. Yine yenir.
Hadi bakalım.
Video 3000 beğeni olursa size kullanılmış Nutella göndereceğiz. Az kullanılmış.
Evet.
Hayır, bir de bunun iftar sofrasını çekeceğiz. Onda da mangal yapacağız. Hem de stüdyonun içinde.
Aa.
Oo, ben bir mangal yakarım. Soslu kanat alırız.
Oo.
Oha oğlum, tavuk pişirmek riskli biraz. Az sucuk mucuk alalım. Çiğ de yeniyor.
Köfte sucuk. Köfte sucuk.
Aynen sucuk. Tavuktan zehirleneceğiz.
Köfte sucuk.
Bu bizi zehirler.
Tamam. Köfte sucuk yapalım.
Bütün fake'lerimde hemen like atıyorum ben bir mangal için.
Doğru. Şey yap. Yarım ekmeği arasına koyarız.
Ekmek arası.
Doyurucu da olsun.
Ama domates biber de yapalım. Vejetaryenler için.
Yapalım kız. Kız patlıcan da yaparız.
<gasps> Közde.
Au! Biz de oruç moruç tutamayız biz.
Çok iyi.
Biz gerçekten.
Hayır.
Dinimiz imanımız yemek olmuş. <laughs> Mahvolduk. Evet.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Dur kapağını kapatayım. Suyu çıkacak. Aa, bunun kapağı nerede?
Neyse.
Neyse.
<laughs> Oğlum 40 dakikadır yemek yiyoruz lan.
Kapak kapatırız artık. Ve yemin ederim
Yemin et.
Evet.
toplasan 15 cümle konuştuk.
Evet.